Parabolde soru çözümümüz. Şöyle tahtamı da getireyim ben. Evet. Görünen bir şey yok altında zaten. Şuraya sığdırabiliyorum. Evet. Şimdi bakalım ne diyorlar bize sorumuzda. İki tane parabol vermişler. Kırmızıyla mavi çiziliyor. X ekseni kestiği noktalar yani kökleri belli. Tepe noktaları arasındaki uzaklık 4 birimmiş. Tepe noktalarının ordinatları arasındaki uzaklık 4 birim. Y ekseni kestiği noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruyor. Kırmızıyla mavi parabollerin. Şimdi şöyle yapalım. Mesela mavi parabolü yazmaya çalışsam ben. Mavi parabolün denklemini yazabilir miyim? Bir değişkenle yazabilirim. Y eşittir. A baş katsayısı olsun. Kökleri 1 ile 9. X eksi 1 diye çarpan vardır. X eksi 9 diye çarpan vardır. Bu şeyin ne derler? İşte şu mavi parabolün denklemi. Bir de ne lazım? Hatta bunu düzenlersek de bize ne olacak? Tepe nokta arasındaki mesafe mi lazım olacak? Diğerini de yazayım. Y eşittir. Onu da kırmızıyla yazayım. Şöyle. Y eşittir. Onun da baş katsayısı b olsun. X eksi 1 çarpı x eksi 9. Bunların sadece baş katsayıları farklı. Şimdi tepe noktası ile ilgili ne bulabilirim ben? Tepe noktasının apsisini bulabilirim. Neden? Parabolleri hatırlayın, ilk anlattığımızda ne diye konuşmuştuk? Parabol tepe noktasına göre neydi? Simetrikti. Yani şuradaki değere göre siz parabolü katlayabilirsiniz. İki parabolün de kökleri aynı olduğu için tepe noktasının apsisi her iki parabol için de aynıdır. Sadece ordinatlar farklıdır. 1 ile 9'un tam ortasıdır burası. 8 birim 4 yapar. 1'den 4 artarsa kaça gelecek? 5'e gelmiş olur. Yani bu parabollerin R'si ne diyebiliriz arkadaşlar? 5 diyebiliriz. Değil mi? 1, 4 birim, 5, 4 birim. Şimdi bu bilgiyi biz denklemlerimizde kullanalım. Yani R eşittir 5 için kırmızı parabolde yazdığım değer, R eşittir 5 için mavi parabolde yazdığım değer, bunların arasındaki mesafe, yani bunların farkları ikisi pozitif olduğuna göre farkları kaça eşit olacak? 4'e eşit olacak. Şimdi R her ikisinde de ortak. R eşittir 5. Şimdi R eşittir 5 demek x gördüğümüz yere 5 yazmak demek. X gördüğüm yere 5 yazdığım zaman ilk parabolde yani şurada ne çıkacak? Yazalım. Y eşittir. Y eşittir. 5 eksi 1 4. 5 eksi 9 eksi 4 eksi 16a mı yapacaktır? Yani şurası eksi 16a çıkacak. Bunun tepe noktası. Burada yazdım. 5 eksi 1 4. 5 eksi 9 eksi 4. Burada da gene y eşittir. Kendi rengine göre alalım. İşte y eşittir. Eksi 16 b mi yapmış olacak? Şimdi bunların arasındaki neyi bileceğiz biz? Farkları bileceğiz. Yani ne diyeceğim ben? İşte eksi 16a Maviden kırmızıyı çıkartıyoruz. Şöyle bir dakika, çıkanlar olmuş herhalde. Maviden evet eksi eksi 16b. Kaça eşit olacakmış bu? 4'e eşit olacakmış. Bunu düzenlersem şöyle yazabilir miyim? B eksi A eşittir. 4 bölü 16'dan ne gelecektir? 1 bölü 4 mi gelecektir? Şimdi biz B eksi A'yı bulduk. Bu bir veri elimde. Benden ne istiyor? Y eksenini kestiği nokta arasındaki uzaklık. Bir parabolün y eksenini kestiği noktayı nasıl buluyorduk biz? X'e 0 vererek mi? Yani adam diyor ki x'e 0 ver, aradaki mesafeyi bul. X'e 0 verdim. İlk durumdaki parabol için y eşittir. 0 verirsen ne gelecek? Eksi 1, eksi 9, 9a mı gelecek? İkinci durum için gene x eşittir 0 verdin. Onda da ne gelecek? Aynı kökler sonuçta. Y eşittir 9b mi gelecek? Bizden şu ikisinin biri şu, biri de bu. Bu ikisinin arasındaki farkı istiyor. Bunlar negatif değerler ama sonuçta farkları lazım bana. İki nokta arasındaki uzaklığı alırken ne yapıyorsun? Farkları alıyorsun. Dolayısıyla bizim bulmamız gereken şey 9b kime ait? İkincisine ait. Yani kırmızıya ait. O daha büyük olacak. 9b eksi 9a'yı istiyor benden. Mutlak değerce düşüneceğim. Bu da 9 parantezinde b eksi a olacaktır. İşte 9b eksi a 1 bölü 4 ise cevabımız ne gelir buradan? 9 bölü 4 olmuş olur sevgili arkadaşlar. Evet. Gönderdim bu soruyu. Geldi böyle bir soru. Kağıtlar, kalemler elinizde, çözüm üretmeye çalışıyorsunuz. Önce mutlaka soruyu okuyun. Sorudaki verilenlere göre ne yapılabilir, ne yapılamaz önce bir karar verin. Yani çözüm yolunuzu kafanıza bir tasarlayın, ondan sonra çözmeye başlayın. Temizledik. Şimdi bir su parkına yapılması planlanan parabolik eğri şeklindeki su kaydıranın ölçüleri verilmiş. Buna göre diyor bu kaydıraktan kayan birisi kaydıraktan ayrıldığı anda, yani şurada yerden yüksekliği kaç metre olur? Parabolik bir eğri ise aslında benden ne istiyor? Sen bu parabolün denklemini bul diyor. Parabolün denklemini bulduğunda x yerine 7,5 yaz diyor. Yani burası ben x ekseni olarak düşünürsem. X yerine 7,5 yazdığında y değeri ne çıkarsa diyor. Şurasını orijin kabul ettim tabii. Şurasını 0 kabul ettim. X yerine 7,5 yazmakla. O diyor benim sana sorduğum şey. O zaman biz bunu ne yapalım? Taşıyalım. Nereye? Koordinat sistemine. Pozitif, negatif çok önemli değil. Sonuçta bu 5 birim uzaklık olarak alacağım ben. Hani sağ sol meselesine çok takılmayın. Hani orası sol tarafta kalmış. O zaman x eksenin sol tarafı düşünmenize gerek yok. Şunları ben uzunluk olarak alacağım sonuçta. Ben parabolümü şöyle çizebilirim aslında. Şöyle Şöyle bak, şu x eşittir 5'te yere ne olmuş bakın? Teğet olmuş. X eşittir 5'te yere teğetse bu parabol x eksenine teğet olan bir paraboldür. Şurası da y ekseni temsil ediyor. Yani parabol aslında şöyle gelecek. Şurada teğet olacak. Şuradan şöyle devam edecek. Şurası teğet olduğu nokta yani 5'e karşılık geliyor. Şurası y eksenini kestiği nokta yani 16'ya karşılık geliyor. Bana sorduğu değer ne? Bana sorduğu değer orijin kabul etmiştik şurayı. 7,5 alacağım ben x yerine. X yerine 7,5 aldığın zaman y'nin alacağı değer nedir diye soruyor. Soru bu aslında. Olay gayet basit. Ne yapacağız ilk önce? Parabolün denklemini. Neye göre? Tepe noktasını biliyorum veya teğet olduğu noktayı biliyorum. Teğetse çift katlı kökü vardır. Bu parabolün denklemi y eşittir a baş katsayısı x eksi 5'in parantez karesi şeklindedir. A'yı nereden bulacağız? Şu noktadan. Bu noktanın koordinatları ne? 0'a 16. Yani x yerine 0 yazarsam 16 çıkacak. 0 yazdım. Eksi 5 25 yaptı. Yani düzenlersek buradan a eşittir ne gelir? 16'ya eşit olacaktı. 16 bölü 25 yapmış olur. Yani denklem, parabolün denklemi 16 bölü 25 çarpı x eksi 5'in parantez karesi şeklindeymiş. Ne istiyor senden? X yerine 7,5 yazıp y'yi bul diyor. Yani 7,5'a karşılık gelen ordinatı istiyor. Y eşittir 16 bölü 25 çarpı 7,5. 5 çıkardım, 2,5 mu yapar? 2,5 demek ne demek? 5 bölü 2 mi demek? 5 bölü 2'nin karesini alırsak ne yapar? 25 bölü 4 mü yapar? 25'ler gider. 16 bölü 4'ten ne gelecektir? 4. Bizden istediği cevap olacakmış. Dediğim gibi hani bu sol tarafa dolmuş. X eksenin sol tarafına karşılık gelir. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz. Bir şey fark etmez aslında. Ama şu uzunluk olarak 5. Bunu unutma. Yani bunu uzunluk 5 aldığın zaman sen şuraya bu sefer eksi 5 diyeceksin. Yani eksi 5 noktasına teğet olarak düşüneceksin. Denklem gene aynısı gelir. X yerine eksi 7,5 yazacaksın bu sefer. Evet. Gönderdim. Geldi böyle bir soru. Sıralama sorusu mu? Evet. 3 tane parabol vermiş. Baş katsayılarını mı istiyor bizden? Tahtamı da getireyim ben. Evet. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde 3 ayrı parabol parçası verilmiştir. Tamam. Mavi, yeşil ve turuncu parabol parçalarının en büyük dereceli terimlerinin katsayıları sırasıyla A, mavi, A, Y, A, T yani baş katsayıları. En büyük dereceli terimlerin katsayısı demek x karenin katsayısı demek. O da polinomdan biliyoruz. Baş katsayı. Bizden baş katsayını mavi, yeşil ve turuncu için kıyaslamamı istiyor. Hepsinin ortak bir özelliği var. Hepsi kimde? Dikkat ederseniz tepe noktaları hepsinin kimde? Y'de mi? Şöyle bir şey yapabilir miyiz?
Bu tür soruları değer vererek yapabilirsiniz. Bir değer için ne çıkarsa hepsi için aynı şey çıkar. Değer vermeden daha zorlanabilirsin. Şimdi şu ikisinin kökleri aynı. Yeşille mavi. Bir de ortada kök bulacağım. Şöyle yapsam. Şurası eksi 4'e karşılık gelirken şurası artı 4'e karşılık gelse. Şurası eksi 2'ye karşılık gelirken burası artı 2'ye karşılık gelse. Bunlar eksi 4 ile artı 4 ya. 4'ün katı olacak şekilde düşünsem. Şurası 8 olsa şurası da 16 olsa. Şimdi bunları, yani bu bilgileri biliyormuş gibi hareket ederek parabolümüzün denklemlerini yazmaya çalışalım. Şimdi başlayalım. Birincisi kimle başlayalım? Mavi ile başlayalım. Hem tepede de var. Mavi olanın denklemi ne gelecek? Y eşittir. A baş katsayısı olsun onun. Ya da bunların yaptığı gibi yapalım. A mavi diyelim buna. Ne olacak? X artı 4 çarpı x eksi 4 mü yapacak? Şimdi A'yı nasıl bulacağım ben? X yerine 0 yazdığım zaman kaç çıkması gerekiyormuş? 16 mı çıkması gerekiyormuş? X yerine 0 yazarsan şurası ne yapar? Eksi 16 mı yapar? Burası eksi 16 yaparsa 16 yapması için A mavinin kaç gelmesi lazım? Eksi 1 gelmesi lazım. Demek ki A mavi buradan eksi 1'miş. Bu 1. Geçtim turuncuya. Turuncuya bakalım beraber. İşte Y eşittir A turuncu çarpı ne gelecek? X artı 2 çarpı x eksi 2 mi gelecek? Turuncu için de x yerine 0 yazınca kaç gelmesi gerekiyormuş? 16 mı gelmesi gerekiyormuş? Buradan kaç gelir? Eksi 4 gelir. Artı 16 yapması için A turuncunun kaç yapması gerekiyormuş? Eksi 4 yapması gerekiyormuş. Geçtim yeşile. Aynı mantıkla yeşile yazıyorum. Y eşittir A yeşil çarpı yeşilin kökleri kim? Eksi 4 ile artı 4. X artı 4 çarpı x eksi 4 mü yapacak? Buradan eksi 16 gelir. X yerine 0 yazınca kime eşit olacak? 8. Bak yeşil için x yerine 0 yazınca 8 yapması gerekiyor. Ona göre hemen şurası kaçtı? Eksi 16 idi. 8 olması için AY'nin kaç gelmesi gerekiyormuş? Eksi 1 bölü 2 gelmesi gerekiyormuş. Hepsini bulduk bak. Eksi 1 bölü 2, eksi 1, eksi 4. En büyük kimdir? Yeşil. Sonra mavi, sonra turuncu. Yeşil, mavi, turuncu büyükten küçüğe. Evet, yeşil, mavi, turuncu büyükten küçüğe benden istenilen cevap imiş. İstediğin her değeri verebilirsin. Hani benim böyle seçmem bu bulabildiğim en rahat değerler olduğu için. Şunlar 4 4 olunca sonuçta katları gelecek burası. 8 16 o yüzden seçtim. Biraz daha rahat edin. İstediğiniz her değeri seçebilirsiniz. Fark etmez. Hepsi için aynı şey gelir. Değer vererek yapmanın sana olduğu şey işlem kolaylığı. Yorum yapmana çok gerek kalmıyor. Her şey kendinden çıkıyor zaten. Gönderdim.
Böyle bir soru var. Dik koordinat düzleminde diyor. Parabol x eksenleri A ve B apsisi noktalar. Soruyu okurken o verdiği bilgiyi yorumlayabiliyorsan hemen orada yorumla. Şimdi okudum parabol. Tamam. Eksenleri A, B apsisi noktalar. Şimdi eksenleri kesecek. Apsisli noktada kestiği neresidir? X eksenidir. X ekseni kestiği noktada apsisi vardır. Ordinatı sıfırdır. X ekseni kestiği noktalar bu parabolün nesidir? Ya da bu denklemin neleridir? Kökleridir. Bak bunları okuyunca bu yorumların hepsini yapmamız lazım. Sonra C ordinatlı nokta. Yani burası kimdir? Burası da fonksiyonun y eksenini kestiği noktadır. Ben C'yi hemen bulabilir miyim? Evet bulabilirim. Y ekseni kestiği noktayı bulmak için ne yapıyorsun? X yerine 0 yazıyorsun. Getirim X yerine 0 yazdım. Gitti gitti. Kaç çıktı? Eksi 2. Demek ki C kaça eşitmiş? Eksi 2'ye. A ve B. Bu parabolün x ekseni kestiği noktalar. X ekseni kestiği noktalar ise bunlar neleri? Kökleri. Bana burada A artı B, A çarpı B getirmiş. A artı B demek ne demek? A artı B demek kökler toplamı demek. İkinci derece denklemin kökler toplamı neydi? Eksi B bölü A. Yani 3 bölü 1. Bunu unutmayalım. Bu nereden buldum ben bunu? Kökler toplamından buldum. Başka ne sormuş adam bana? A çarpı B'yi sormuş. A, B, A ve B kök. Bunları çarpıyorum. O zaman bu kökler çarpımı demek. İkinci derece denklemin kökler çarpımı neydi? C bölü A. Yani eksi 2 bölü 1'den ne gelecek? Eksi 2 mi gelecek? Herhalde. Şimdi yerine yazarsak A artı B kaçtı? 3. C eksi 2. 3 eksi 2 burası kaç yapacak? 1 yapacak. A çarpı B kaçtı? Eksi 2. C de eksi 2. Çarparsak kaç yapacak? 4 yapacak. F1 lazım bize. F1 kaç gelir? 1. Eksi 3 daha eksi 2. Eksi 2 daha bir tanesi eksi 4 yapacakmış. Yani F1. F4 kaç gelir? 16. Eksi 12 daha 4 yapar. 4 eksi 2 2 mi yapar? Farkının pozitif değeri kaçtır diye soruyor. Yani şunu istiyor. 2 eksi eksi 4'ten bahsediyor bize. Kaç yapacaktır? 6 yapmış olur sevgili arkadaşlar. Gönderdim. Böyle bir soru karşımıza çıktı. Öteleme sorusu bakın. Aşağıda dik koordinat düzleminde tepe noktası RK olan orijinden geçen en büyük dereceli teriminin katsayısı 1 olan parabol eğrisi verilmiştir. Bunu gördüm şu an. Buna diyor bu parabolün R birim sola K birim yukarı ötelenmesiyle elde edilen parabolün tepe noktası. Şimdi bu parabolü ötelediğin zaman, yani bu parabolü ötelemekle oluşan tepe noktası bu parabolün tepe noktasını öteleyerek oluşturduğun noktayla aynıdır. Yani istersen parabolü ötele, o parabolün tepe noktasını bul. İstersen bu parabolün tepe noktasını bul. Yani şu daha kolay. Yani sonuçta adamın benden aşağıda istediği şeyler var ya. Benden istediği şeyler şu RK noktasına öteleme yapmakla aynı şey. Bunu öteleyeceğim ben. Öteleyelim. Mutlak değer demek pozitif olarak yapmak demek. R birim sola. Burası R idi. R kadar sola alıyorsun. Kime karşılık gelirsin? Sıfıra karşılık gelirsin. Orijini bulursun. K birim yukarı. Bu y ekseninde ötelemek demek. Sen K'ın buradaydı. K kadar pozitif K kadar yukarıya alıyorsun. Bunu pozitif K kadar yani kendi uzunluğu kadar yukarı alırsan gene kimi bulursun? Sıfırı bulursun. Yani ilk durumda bulacağımız nokta kimmiş? Orijinmiş. Yani sıfıra sıfır noktası. Devam ettim. R birim sağ. Sen buradasın. R kadar daha sağ alıyorsun. Geldiğin nokta apsiste kime karşılık gelir? 2R'ye karşılık gelir. Devam ediyorum. K birim aşağı. Sen buradaki K noktasındasın. K noktasındaydın. Yani buradaki sayı da K'ymış bak. K uzunluğu kadar aldın aşağıya. Yani 1 birim, 2 birim, 3 birim neyse o kadar aşağıya aldın. Neye karşılık gelirsin? 2K sayısına karşılık gelirsin. K'nın eksisi kendi içinde gizli. Onu sadece aklına olarak tutun. Yani şuradaki K'yı sayı olarak vermiş. Bu aslında negatif bir sayı. Ama sen sonuçta mutlak değer K kadar 2 birim işte eksi 2 ise 2 kadar aşağı alacaksın. Eksi 4 sayısına karşılık gelirsin. Bu da 2K ile ifade edilmiş olur. Bu da T2'm benim. Yeni oluşan tepe noktasından bir tanesi de buymuş. Sonra R birim sola. Bunu R. R kadar sola aldın. Kime karşılık gelirsin? Sıfıra. Sonra K birim aşağı ötelemişsin. K. K kadar aşağı indin gene ne olacaktır? 2K mı olacaktır? Bu da senin T3'ün olmuş olur. Ne istiyor bizden? T1, T2, T3'ün birleştirilmesiyle elde edilen üçgenin alanı. Şimdi bir üçgen çizecekmişiz biz. Şimdi bu T1, T2, T3'ü koordinat sistemine taşımaya çalışalım. Şimdi K'ların negatif olduğunu unutmayın. Bir tanesi noktamız kim? 0'a 0. Yani şurası. Diğer noktam 2R'ye 2K. Diğer noktam 2R'ye 2K. Şurası 2K olsun. Şurası 2R olsun. 2R'ye 2K şöyle çizersem şurası da 2R'ye 2K noktası olacak. İkisi. Sonra 0'a 2K noktası. Orası da zaten şuranın kendisi mi olur? Noktalarımı buldum. Şimdi bu noktaları birleştirerek üçgen oluşturacakmışız. Oluşturalım. Bir şöyle birleşir.
Şöyle çapraz gelir, sonra böyle döner. Ne oluşuyor aslında? Bir dik üçgen oluşmuş oluyor. Şurası 2K kadar uzunlukta. Aslında eksi 2K kadar uzunlukta. Burası 2R kadar uzunlukta. Çünkü K negatif bir sayı. Ben uzunluk alıyorum. Burası uzunluk olunca işte şöyle düşün mesela. Burası eksi 6 ise sen şu uzunluğa ne dersin? Eksi eksi 6 yani artı 6 dersin. İşte eksi 3'ün orijine uzaklığına kaç dersin? 3 dersin gibi düşünebilirsin. Şimdi bunların çarpımları. Alan demek ne demekti? Dik kenarların yani eksi 2K çarpı 2R bölü şurada çarpım var 2. Bu kaça eşitmiş? 54'e eşitmiş. Düzenlersek buradan eksi K çarpı R. Ne gelmiş olur arkadaşlar? 27 mi gelir? Elinde bu veri var 1. R artı K istiyor. Yani K ve R'yi bulmam lazım benim. Diğerini nereden bulacağım? Şöyle bulacağım. Şunların hiçbirini boşa vermemiş. Şunları dikkat ederseniz şu ana kadar hiç kullanmadım. Bu parabolün denklemini yazabilir miyim? Yazarım. Nasıl yazarım? Y eşittir. Baş katsayısı 1. Yazmıyorum. Tepe noktasını bildiğimi düşünürsem x eksi r'nin karesi artı k gibi bir şey mi diyeceğim? Tepe noktasını biliyorsam. Orijinden geçiyormuş. Yani orijinden geçtiğine göre 0'a 0 noktası bunu sağlayacak mıdır? Evet, sağlayacaktır. Yerine yazarsak buradan ne gelir? R kare artı k. Kime eşit olacak arkadaşlar? 0'a mı eşit olacak? X yerine 0 yazdım, 0 eşitledim. R kare artı k 0 olacakmış. Buradan k gördüğümüz yere ne yazarız biz? Eksi r kare mi yazarız? Şuradan çekersem k eşittir eksi r kare gibi bir değerdir. Bunu burada yerine yazarsam, yani şunu getireyim. Karışmasın. Bunu getireyim. Burada yerine yazayım. K yerine eksi r kare yazarsam r küp eşittir ne gelir? 27 gelir. Yani R kaça eşitmiş o zaman? 3'e eşitmiş. R 3 ise K kaçtır? Eksi 9 mudur? Ne istiyor? İkisinin toplamı. Eksi 9 artı 3 daha ne yapacaktır? Eksi 6 yapmış olur sevgili arkadaşlar. Şurada şıkkımızı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada herhalde. Evet. Gönderdim. Hiçbir boş değildir. Bak şunların hepsini yaptık. Şunların hepsini çözerken, yani sonun şu kısmını çözerken şu yukarıdaki verilenlerin hiçbirini kullanmadım. Bir soruda kullanmadığın veri olmaz. Süs olsun diye veri vermezler sana. Verdiği şey soruyu çözerken kullanacaktır. Çünkü adam sana soruyu çözmek için minimum veriyi verir. Evet, geldik bu soruya. Dik koordinat düzleminde grafikleri çakışık olmayan, yani bunlar birbirinden farklıymış. İki tane parabol vermişler bize. Fx parabolünün y eksenini kestiği nokta gx parabolünün tepe noktası. Fx'in y eksenini kestiği nokta x'e 0 vermek demek. 0 verdim, gitti gitti. Yani bu nokta kimmiş? C'ye 0'a c noktası mıymış?
Fx'in y ekseni kestiği nokta 0'a c. Bu G'nin nesiymiş arkadaşlar? Tepe noktasıymış. Yani R'si ve K'sıymış. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Yani sen şu denklemi buradaki RK'lar tepe noktası ona göre yazmışlar. Şöyle yazabilirsin o zaman. A çarpı R'si kaç? 0. X eksi 0'ın parantez karesi artı K diyebilirsin. Yani senin Gx'in A çarpı X kare artı K şeklindeymiş. Şimdi buna göre bakalım. B eşittir 0 diyor. B ne? Şuradakiyle ilgili bir ifade. Yani fx'in x'inin katsayısı. Şimdi elimde bunun 0 olmasını sağlayacak bir veri yok. Yani hatta K yerine de ne yazacağız? C mi yazacağız? Evet, C yazacağız. Bir dakika. Dolayısıyla direkt ona yanlış söyleyebilirim. Şunun K olmasına gerek yok artık. Çünkü K'nın ne olduğunu bulduk biz. K kime eşit? C'ye eşit. Yani şurada ne var o zaman? C var. Bu Gx. Ax kare artı C. B 0 olursa bu da ax kare artı C olur. O zaman bunlar çakışık olur. Çakışık olmayan diyor. Demek ki B sıfırdan farklı. Yanlış. R sıfırdır. Evet. R'yi sıfır bulduk. Doğru. Y eşittir fx ile G eşittir gx fonksiyonlarının eğrileri diyor. İki noktada kesişir. Kesişimi bulmak için ne yapıyorduk? Denklemleri birbirine eşitliyorduk. Eşitleyeceğiz. Kimi? Ax kare artı bx artı c. Bu kim? Fx eşittir gx'e. Gx ne çıktı? Ax kare artı c olarak çıktı. Ax kare ax kareyi c c'yi götürdü. Ne kaldı geriye? Bx eşittir 0 kaldı. Bx'i 0 yapan x değeri kimdir? 0'dır. Yani x eşittir 0 demek bir tane kök çıkıyor demek. Yani bu ikisi bir noktada kesişir demek. Onun iddia ettiği iki nokta hayır. Apsisi 0 olan tek bir noktada kesişiyorlarmış. Yani birbirlerinden teğet geçiyorlarmış o noktada gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla sadece kim doğru olmuş oldu? Sadece 2 doğru olmuş oldu bu soru için. Gönderdim. Geldi şöyle bir sorumuz. Fokuş diyor en fazla kaç olabilir? F eksi G var, F çarpı G var. Düzenleyelim. F eksi G demek ne demek? F eksi G demek Fx eksi Gx demek. Eşittir. Bu grafik kimin grafiğidir? Şu yeşile gördüğün şey. Bu gördüğünüz y eşittir 4 doğrusudur. Yani y eşittir 4'ün grafiğidir. Buradaki y yerinde kim var bizde? F eksi G var. Yani fx eksi gx kime eşitmiş? 4'e. Şurası parabol. Bu parabol neyini biliyorum ben? Tepe noktası. Önce şuradan hemen kuralını bulayım. Ne gelir bunun denklemi? X eksi 4'ün parantez karesi. Şurada A gibi baş katsayım var. Artı K mı olacaktı? K'nın yerinde kim var? Eksi 4 var. Tepe noktası bilinen parabol denklemi. X yerine 0 yazınca kaç çıkacak? 12 mi? 0 yazdık. Burası ne yapar? 16A mı yapar?
Eksi 4 diğer tarafa artı 4 geçer. 16 yapar. Yani baş katsayımız da kaçmış? 1 miymiş? O zaman şuradan f çarpı g demek fx çarpı gx demektir. Bu da neye eşitmiş? Bu da x eksi 4'ün karesi eksi 4'e mi eşit oluyor? Yani düzenlersem x kare eksi 8x artı 16 eksi 4 artı 12 mi yapar? Bu da fx çarpı gx'miş. Buna göre diyor fog 3 kaçtır? Yani bizim bulmamız gereken iki tane değer var. F, G3. Bir G3'ü bulacağım. Sonra da bunu F'te yerine yazacağım. Şimdi şu iki verilenden F ve G'yi bulabilir miyim? Bulabilirim. Bulalım. Şimdi şunu diğer tarafa atalım. Atarsam F yerine 4 artı Gx mi yazmış olurum? Şöyle F yerine 4 artı Gx yazalım. Çarpı buradan da Gx mi gelecek? Eşittir kime? Bunları tam kareye benzetirsem daha güzel olacak herhalde. Bunu gene eski hali gibi yazayım. X eksi 4'ün parantez karesi diyelim. X kare eksi 8x artı 16. Şuradan da bir de eksi 4 mi gelecek? Şöyle yapacağım. Bu eksi 4'ü buraya alacağım. Bunu dağıtırsak, şöyle dağıtırsanız bakın çok güzel bir şey gelecek aslında. G kare x, 4 tane gx. Bunu da bu tarafa al, artı 4. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4gx. Şu 4 de ikincinin karesi olsun. Bu neyin açılımı olur? 4'ler olduğuna göre burası gx artı 2'nin parantez karesi haline dönmüş olur. Birincinin karesi g kare. İkisinin çarpımı iki katı 4gx. İkincinin karesi artı 4 artı 4 buradan geldi. Kime eşit? X eksi 4'ün parantez karesine. Bak çok rahat şu an gx hakkında yorumlayabildim. Kareler var. İki farklı durum vardır bizim için. Birinci durum gx artı 2 kime eşittir? X eksi 4'e eşittir. Ya da gx artı 2 kime eşittir? Şimdi şöyle biraz açabilirim zannedersem. 4 eksi x'e mi eşittir? Bir artılısı bir eksilisi. Hani kimin karesi 4'tür? Artı 2'nin eksi 2'nin dediğimiz gibi. Buradan gx ne gelecektir? Buradan gx'imiz x eksi 6 gelir. Buradan gx'imiz ne gelir? Buradan gx'imiz de artı 2 eksi 2 mi geçiyor? 2 eksi x mi gelir? Gx'in iki tane değerini bulmuş olduk. Gx'i biliyorsam kim bulabilirim şimdi ben? Fx'i. Çünkü fx ne eşitti? 4 artı gx'i mi? Şuradan devam edersem fx eşittir. Gx bu olursa 4 ekleyeceğim. Ne olur? X eksi 2 olur. Şuradan fx eşittir. 4 ekleyeceğim buna. Ne olur? 6 eksi x mi olur? Şimdi bakabiliriz artık. FG3. Şunun için bakarsam 3 eksi 6 eksi 3 yapar. Eksi 3'ü burada yazarsam eksi 3, eksi 2 daha eksi 5 yapar. 1. Buradan yerine yazarsam G3 2 eksi 3 eksi 1 yapar. Burada yerine yazarsam 6 eksi eksi 1'den 7 gelir. Bizden istediği de en büyük. Şuradan eksi 5 geliyor. Şuradan ilk önce G3'ü hesaplıyorum. Buradan bulduğun G3 götürüp burada yerine yazamazsın. Bu G3 burada yerine yazılacak. Yani kaç gelecek buradan işte? Eksi 3 gelecek. Bunu getirip yerine yazdım. Eksi 5. İşte buradan G3 kaç geldi? Buradan G3 eksi 1 geldi. Götürdüm burada yerine yazdım. Çünkü bununla bu, bununla bu. Çaprazlama yapamazsın. Gx böyleyken fx bu. Gx böyleyken fx bu. O yüzden yazarken de hani hizalı yazmak, yazdıklarının birbiriyle ilişkisi olacağını düşünerekten yan yana yazmak ve bir arada yazmak sana soru çözerken kolaylık sağlamış olur. Bir tane daha yapabilir miyiz? Bunu bir sonraki ders yapalım. Burada bırakmış olalım arkadaşlar.